Bazı kartallar fare büyüklüğündeki avlarını 5 kat uzaklıktan görebilecek kadar etkileyici bir görüş yeteneğine sahiptir. Peki bu yırtıcı kuşlarda miyopluk veya astigmatizm gibi göz bozuklukları var mıdır? Raptor olarak bilinen bu kuşların olağanüstü görüş kabiliyetinin ardında retinalarındaki fotoreseptör yoğunluğunun insanlarınkinden çok daha fazla olması yatıyor. İnsanlarda ışığın toplandığı bir fovea bulunurken bu kuşların her gözünde 2 adet fovea vardır. Ayrıca gözleri bizlere göre kafalarına oranla oldukça büyüktür. Yapılan araştırmalar, raptorların bizim sahip olduğumuz gibi odaklanma bozukluklarına, yani miyopluğa sahip olmadıklarını göstermektedir. Ancak bu gözler de zarar görmeyecek yapıda değildir. Özellikle kavgalar sırasında kuşlarda göz çizikleri, yani okular lezyonlar, iç göz kanaması, hifema ve kornea ülserleri sıkça rastlanan durumlar arasındadır. Bunun yanı sıra kuşların gözleri de iltihaplanma riski taşır ve bu durumda kör olma ihtimalleri bulunmaktadır.